Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle komutanları inceleyeceğiz. Sarı komutanları inceleyeceğiz. Sarı komutanları kaç kaç yapıp kullanmaya başlamalıyız, bunu inceleyeceğiz. Bunlar hakkında kısa kısa bilgiler vermeye çalışacağım. Bu video serisi 4 bölümden oluşacak. İlk bölümde altın anahtardan gelenleri inceleyeceğiz. Onları kaç kaç yapmamız gerektiğini konuşacağız. İkinci videoda çarktan gelenler, üçüncü videoda validen gelenler, dördüncü videoda ise VIP'den satın alınan iki komutan artı KVK ödülü olarak gelen Charlemagne Wu Zetian ikilisi, bir de seferden kazanmış olduğumuz Athelfield'ı dördüncü videomuzda inceleyeceğiz dostlar. İlk videoya hoş geldiniz. Çok uzatmadan hemen başlayalım istiyorum. Altın anahtardan gelen komutanlardan ilk önce 3 tane toplama komutanı var. Onları hızlıca elimizden bir çıkartalım, elimizin altından bir çıkartalım. Onlarla ilgili bilgiyi verelim. Sonra diğer daha önemli olduğunu düşündüğümüz komutanlara geçelim. Kleopatra var. Ishida var ve Sendeok var. Şimdi bu komutanlar bize geldiğinde bu komutanların hepsinin ilk becerisi toplamayla ilgili değil ve biz bu komutanları savaştırmakla kullanmıyoruz. Genel olarak savaşma yönelik veya işte can basma yönelik bir şeyler veriyorlar. Biz bunları zaten savaşta tercih etmediğimiz için ilk becerisine herhangi bir şekilde altın anahtardan gelen bu komutanın kafasını harcamak istemiyoruz dostlar. Bu yüzden bu komutanı elde ettiğimiz anda 10. seviyeye yükseltip bizim için önemli olan, bizim işimizi yarayacak, biz bu komutanları toplamada kullandığımız için bize bu alanda katkı verecek becerisine gitmesi için 1-1 hale getirip gelen bütün kafaları basıp ikinci becerisine gitmesi için de dua edeceğiz. Olayımız bu dostlar. Eğer burası işte 1 kalır, burası 5 olur, burası 2 kalır, 5 olursa ondan sonrasında Sendeok hariç, Sendeok da burada yok. Ondan sonrasında Sendeok haricindeki Ishida ve Kleopatra'da 3. beceriler yük toplama, hani yük kapasitesini arttırıyor. Yani mancınızın 100 birim toplayabiliyorsa %10 arttırıp 110 birim yemek, kaynak vesaire toplamasını sağlıyor. Bu becerisi de toplama açısından kıymetli bir beceri olduğu için level'ını yükseltip 3. becerisini de açabilirsiniz. Sendeok ve Kleopatra için toplama komutanlarında birinci becerisini bir de bırakıp ikinci becerisini direkt açıp oraya gitmesi için dua ediyoruz. Olayımız bu dostlar. Devam edelim. Yeni gelen altın anahtardan temin edebildiğimiz Mulan üzerinden devam edelim. Mulan çok böyle aşırı geldi. Hani daha sahada deneme şansımız olmadı. Güzel statlar veriyor ilk becerisi ama yani çok etkili olacağıyla ilgili derin şüphelerim var. Yani görmemiz lazım. İkincil bir komutan. Genel olarak barbar keserken kullanalım diye getirilmiş ama supportif özellikler verilmiş ve supportif özelliklere sahip olan Athelfield'ı yerine göre alanda bazı işte rallilere vesairelere debuff atmak için kullanabiliyoruz. Ama Mulan'ın bu etkiyi sağlayabileceği bir kullanım alanı daha henüz çok fazla yaşanmadı.
Bu yüzden Mulan'a dair ne yapabilirsiniz? Bu çok belirsiz şu an için. Çünkü kimse Mulan kasmaya çalışmadı. Bu Şarlman'da da oldu. Şarlman 1. KVK ödülü olan komutandır. Şarlman'da da mesela çok fazla Şarlman'a yönelik talep olmadı. Ama bunun Şarlman gibi olmasını beklemiyorum. Birazcık daha stat verdiği için tercih edilecektir ama bu komutanı eğer sabırsızsanız dostlar ilk becerisini 5 yapın. Ondan sonra tamamını açın. Ama biraz sabrım var diyorsanız 5-5 yapıp ondan sonra tamamını açın. Çünkü az görünebilir ama hasar azaltma var. %5 hasar azalıyor etrafı sarılıyken. Yani iki kıta size vururken, birden fazla kıta size vururken aldığınız tüm hasar, yani beceri hasarı, karşı saldırı hasarı veya düz hasar anlamında, normal saldırı hasarı anlamında %5 tanklık kazanacaksınız. 5 saniyede bir de %20 ihtimalle rakibin öfkesini 100 düşüreceksiniz. Hani akmasa da damlar, ufak bir tanklık özelliği. Zaten supportif komutan, ikinci komutan olarak kullanacaksınız. Hani mümkün olduğunca tanklık vermek için kullanacağınız için 5-5 yapıp kullanmanız daha idealdir. Altın anahtarı bekleyin, sakın kafa harcamayın. Bu şekilde idealidir. Ama sabırsızsanız 5-1-1-1 de kullanabilirsiniz. Devam edelim. Bundan sonraki ikinci komutanımız altın anahtardan gelen başka ne var? Sezar var. Direkt Sezar'ı başlayalım. Sezar 5-5 yapıldığında çok ideal bir şekilde kullanabileceğiniz bir komutan. 5-5 yaptığınızda da çok büyük verim veren bir komutan. Yani Sezar'ı ikinci komutan olarak kullanabilirsiniz. Erken dönemde para harcayan insanlar zaten çok hızlı fullleyecektir, şey yapacaktır. Biz bu videoda zaten free to play ve işte low spender'lar için bu içeriği hazırlıyoruz. Yani az para harcayan insanlar için bu komutanlardan bahsediyorum aslında. O yüzden de altın anahtardan ne kadar kasılırsa o kadar sabırlı bir şekilde beklemeniz gerekiyor. 5-5 yapıldıktan sonra ideal bir şekilde yeterli bir ikinci komutan olarak tanklık vererek güzel hasar çıkartan kıtalarınızın arkasında ya da tank olan kıtalarınızı daha fazla tank yapma açısından 5-5-1-1 yaparak Sezar'dan çok güzel verimler alabilirsiniz dostlar. Sonrasında devam edelim. Frederick'ten devam edelim. Frederick de altın anahtardan gelen bir komutan. Frederick'i de 5-5-1-1 şeklinde kullanmamız gerekiyor dostlar. Çünkü ilk becerisi çok güzel bir hasara sahip. Zaten bütün sarı komutanların ilk becerisini 5 yapıp ondan sonra açmanız lazım. Toplayıcılar hariç, toplayıcıların da koşulu belli. Amacı zaten ikinci becerisindeki toplama hızını almak. Onun dışındakilerin hepsinin en önemli becerisi ilk becerisidir. O yüzden ilk becerisini 5 yapmanız gerekir. İkinci becerisi iyileştirme veren becerisi. 5-5-1-1 yaptığımızda Frederick'i ikinci komutan olarak çok güzel bir şekilde kullanabileceğiz. Devam edelim. Frederick'ten sonra ne ile devam edelim? El Cid'le devam edelim. El Cid çok küçümsenen bir komutan ama El Cid aslında çok verimli bir komutan dostlar. Yani güzel bir komutan. Özellikle İntikal hızı anlamında okçuya kattığı ve savunma olarak kırılgan okçu birimine kattığı şey çok büyük. Aynı zamanda hasarı da azımsanacak bir hasar değil. Hani 1000 hasar vuruyor, bir saniye boyunca da o hedefi susturuyor, devre dışı bırakıyor. Normal saldırı vuramıyor, beceri de atamıyor. Hani beceri atmasına denk gelirse onun becerisini engelliyor ve bir saniye boyunca hasar almanızı engel oluyor. Bu çok güzel bir özellik. Yani karşı saldırı dışında bir hasar almıyorsunuz bir saniye. Yüksek bir hasar var. Aynı zamanda ek hasar faktörü var. %10 ihtimalle 1000 hasar daha vuruyorsunuz. Yani 2000 civarında bir hasar var. Biraz da tanklık ve intikal hızı vermesiyle birlikte güzel bir komutan aslında. Neyse, El Cid'den devam, ne yapacağız El Cid'i onu söyleyelim. 5-5-5 yapmanız gerekiyor El Cid'den güzel verim almanız için. Çünkü bu becerisi %50'nin altındayken çalıştığı için biz El Cid'i 5-5-5 yaparak çok yüksek verim alarak alanda kullanabiliyoruz. Bunun için çok fazla zaman geçmesi gerekiyor. O yüzden de El Cid eğer sabırsız olur bu beceriyi açarsanız çok bir şey kaybetmezsiniz. Yani 5-5 kullanırsınız ama El Cid'in okçuya kattığı tanklıktan da olmuş olursunuz. Bu önemli bir karar noktası. Sabırsızsanız zaten her türlü kullanabilirsiniz ama en ideal anlamında fullemeden önce en ideal anlamında nasıl bir kullanım sağlarsanız onun cevabı 5-5-5 şeklindedir. Devam edelim. El Cid'den sonra Mehmet'le devam edelim. Mehmet'i nasıl kullanırız? Mehmet'i 5-5 şeklinde becerilerini yükseltip ondan sonra açmanız gerekiyor. Ben oyuna ilk başladığımda, başladığım ilk gün, ilk saat, ilk elde ettiğim altın anahtardan Mehmet çıkmıştı. Ve ben oyunu o zaman hiç bilmediğim için çok heyecanlanıp Mehmet'e level aldırmaya başlamıştım. Ve hani bir hafta sonrasında neden hatalı olduğumu öğrenmiştim ama her şey için çok geç olmuştu. Çünkü ben çoktan Mehmet'i 30 level'a falan yükseltmiştim barbar keserek vesaire. O yüzden de Mehmet'imin ilk iki becerisi 5-5 değil benim ama en ideal kullanımı, full olmadan önceki en ideal kullanımı 5-5-1-1 şeklinde olacaktır dostlar. Ben size bu şekilde öneriyorum. Bu şekilde çoğu insan da kullanıyor. Martel'le devam edelim. Martel ilk becerisi 5, ikinci becerisi 5 yapıldıktan sonra kullanılmaya hazırdır. 5-5-1-1 yapıp Martel'den ikinci komutan olarak 60 level yaparsanız birinci komutan olarak muhteşem faydalar alırsınız. Gerek garnizon olarak kullanırsınız. Gerek işte alanda tanklık verir kıtanızın arkasında ve önünde fark etmez. Her türlü kullanabilirsiniz. Çok güzel bir komutandır. Yani oyunun altın anahtardan çıkan bence en uzun vadeli ve en değerli komutanı Charles Martel'dir. Birincisi. Ondan sonra da Cao Cao geliyor aslında. Ondan sonra da işte diğerleri biraz daha ön plana çıkıyor. Farklı farklı özellikleri var. Ya bu şey hani bir sidik yarışı gibi bir şey söylemiyorum şu anda size ama en çok kullanım alanına sahip olmasıyla Martel bu alanda birinci. Ondan sonra da işte Süvari'nin ihtiyacını ikinci komutan olarak kapatmasıyla ve intikal hızının çok hızlı olmasından kaynaklı da verdiği verimle Cao Cao geliyor. Neyse, Martel 5-5-1-1 demiştik. Cao Cao ile devam edelim. Cao Cao altın anahtardan elde ettiğiniz bu videodaki bu videonun konusu olan son komutan Cao Cao'yu da ilk becerisini 5 yaptıktan sonra 1-1 şeklinde direkt 5-5-1-1 şeklinde açıp O şekilde kullanmaya başlayabilirsiniz. Neden böyle söylüyorum? Bazı kaynaklarda şunu duyabilirsiniz. İkinci becerisini de 5 yapmanız güzel olur falan diye duyabilirsiniz. Ama ikinci becerisi barbar kesmeye yönelik. Bu tavsiyeyi veren insanlar size çok erken oyunda alacağınız verimden dolayı veriyor. Ama Cao Cao'yu bir yerden sonra çok böyle barbar kalesi, barbar kesmek için zorlamayacağı için sizi bu tarz şeyler yapmak. İkinci becerisine sarı kafa harcıyor olmanızın sizin için bir faydadan çok zarar olacağını görürsünüz ilerleyen vadede. Çünkü bu iki becerisi sizin için daha değerli ve bir an önce bunları açıp bunlara sarı kafanızı basıp da bunlara gitme ihtimalini değerlendirmeniz sizin için daha iyi olacaktır dostlar deyip sözlerimi bitiriyorum. Altın anahtardan gelen sarı komutanları nasıl sahada kaç kaç yaparak kullanmamız gerektiğiyle ilgili size gerekli bilgileri hızlıca aktarmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz bir beğeni bırakabilirsiniz. İçeriklerimi beğeniyorsanız veya ilginizi çekiyorsa yaptığım işler, kanala abone olup bana destek olabilirsiniz. Aklınıza takılan soruları lütfen aşağıya yazın. Hepsine cevap veriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.